Lesson 13. Adequate.
Türkçe, yeterli.
The food was adequate for the party.
Türkçe, yemek, parti için yeterliydi.
Anxiety.
Türkçe, endişe.
She felt a lot of anxiety before the exam.
Türkçe, sınavdan önce çok fazla endişe hissetti.
Army.
Türkçe, ordu.
The army is training for the mission.
Türkçe, ordu, görev için eğitim yapıyor.
Billion.
Türkçe, milyar.
The company made $1 billion in profit last year.
Türkçe, şirket, geçen yıl 1 milyar dolar kar elde etti. Carve. Türkçe, oymak.
He carved a beautiful sculpture out of wood.
Türkçe, ahşaptan güzel bir heykel oymuş.
Consult.
Türkçe, danışmak.
You should consult a doctor if you feel sick.
Türkçe, hastaysanız bir doktora danışmalısınız.
Emergency.
Türkçe, acil durum.
Call the ambulance in case of an emergency.
Türkçe, acil durumda ambulansı arayın.
Fortune.
Türkçe, servet.
He made a fortune from his business.
Türkçe, işinden büyük bir servet kazandı.
Guarantee.
Turks, guarantee.
The product comes with a 1-year guarantee.
Türkçe, ürün, bir yıl garantiyle geliyor.
Initial.
Türkçe, ilk, başlangıç.
Her initial reaction was to be surprised.
Türkçe, ilk tepkisi şaşırmaktı.
Intense.
Türkçe, yoğun.
The heat was intense during the summer.
Türkçe, yaz boyunca sıcaklık çok yoğundu. Lend. Türkçe, ödünç vermek.
Can you lend me your pen for a moment?
Türkçe, bir dakika için kalemini ödünç verebilir misin? Peak. Türkçe, zirve.
The mountain peak is covered with snow.
Türkçe, dağın zirvesi karla kaplanmış.
Potential.
Türkçe, potansiyel.
She has a lot of potential in music.
Türkçe, müzikte çok fazla potansiyele sahip. Pride. Türkçe, gurur.
He felt a great sense of pride after winning the award.
Türkçe, ödülü kazandıktan sonra büyük bir gurur hissetti.
Proof.
Türkçe, kanıt.
The detective found proof of the crime.
Türkçe, dedektif, suçun kanıtını buldu. Quit. Türkçe, bırakmak, istifa etmek.
He decided to quit his job.
Türkçe, işini bırakmaya karar verdi. Spin. Türkçe, dönmek.
The wheel began to spin rapidly.
Türkçe, tekerlek hızla dönmeye başladı.
Tiny. Turks minik. The tiny kitten was very cute.
Türkçe, minik kedi çok tatlıydı.
Tutor.
Türkçe, özel öğretmen.
She hired a tutor to help with her studies.
Türkçe, o, derslerinde yardımcı olması için bir özel öğretmen tuttu.
This video made by Onlinengiliz.